Ding dong, ding dong. Sayın seyirciler, lütfen birazdan tiyatro gösterimiz başlayacaktır. Lütfen yerlerinize oturun ve sessiz olun. İyi seyirler diliyorum. Gösterimizin adı Üç Küçük Domuzcuk. Evet, Üç Küçük Domuzcuk ve annesi mutlu mesut yaşıyorlarmış evlerinde. Ama artık anneleri demiş ki,
Çocuklar, çocuklar, artık siz büyüdünüz. Artık birer yetişkin oldunuz. Kendi başınıza bir eviniz olsun. Kendi başınıza yaşamanız lazım. Artık gidin, kendi başınıza yaşayacağınız bir yer bulun ve orada yaşayın.
Demiş. Ve üç küçük domuzcuk annelerine, tamam anneciğim, tamam anneciğim, görüşürüz.
Ama dikkatli olun. Ormanda tehlikeli şeyler var. Her zaman her şeyin en iyisini yapın.
Demiş. Ve üç küçük domuzcuk kardeş annelerine vedalaşıp kendilerine yeni yaşayacakları bir yer bulmak için yola çıkmışlar. Ve gitmişler. En sonunda da üç küçük domuzcuk bir yer bulmuşlar. Ormanda gitmişler, gitmişler, gitmişler. Bir yer bulmuşlar. Evet, artık kardeşlerim, burası çok güzel bir yer. Burada evimizi yapıp burada yaşayabiliriz demişler. Ve hemen ev yapmaya koyulmuşlar. Birinci olan domuzcuk, ben evimi samandan yapacağım ve çok güzel olacak demiş. En büyük abi de demiş ki, samandan ev biraz sağlam olur mu acaba? Olur olur abicim, çok da güzel olur demiş. Abisi sen bilirsin demiş. Ve başlamış samandan evini yapmaya. Ve bir günde hemen samandan evini yapmış. Ve ondan sonra başlamış artık keyfini sürmeye. Oynuyormuş, geziyormuş, evi hemen bir günde bitirivermiş. Arkasından ikinci kardeş, ben evimi tahtadan yapacağım ve başlamış tahtadan evini yapmaya.
Çıkır çıkır çıkır. Ve 2-3 günde tahtadan evini bitirmiş. Abisi demiş ki, kardeşim evin sağlam mı oldu, emin misin? Bak sonra sağlam olmazsa seni koruyamaz bu ev. Çok sağlam oldu abicim, sen korkma demiş. Ve iyi sen bilirsin demiş abisi. Ve gitmiş. İkinci domuzcuk da onun da ağaçtan, tahtadan yaptığı evi bitirdikten sonra diğer kardeşiyle beraber başlamışlar oynamaya. La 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 la. Abileri sürekli çalışıyormuş. Tuğladan, taştan çok sağlam bir ev yapmak için. O kadar çalışıyormuş ki günler geçmiş, evi hala bitmemiş. Ama sonunda kardeşleri de onunla dalga geçiyormuş. Abi bu kadar şeye gerek var mı? Bak güzelce oynuyoruz, gel sen de oyna. Abisi demiş ki, hayır, ben evim sağlam olması lazım. Sonra beni koruması lazım. O yüzden sağlam bir şey yapmam lazım. O yüzden çok çalışmalıyım. Sonra bitirince sizinle rahat rahat oynarım demiş. Ve başlamış çalışmaya. Çıkır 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 çıkır. Günlerce çalışmış. Bir gün, iki gün, üç gün, dört gün, beş gün derken tam 10 gün sonra tuğladan taş evini yapmış. Ve güzelce kardeşleriyle oynamaya başlamış. Ve bir gün ormandan kötü kalpli kurt gelmiş. Dırıt, dırıt. Domuzlar kurtu görünce hemen evlerine kaçmışlar. Birinci kurt hemen evine içine girmiş. Birinci kurt hemen evin içine girmiş. Kurt demiş ki, nereye kaçıyorsun bakayım domuzcuk? Kaçma. Domuzcuk korkuyla evin içine saklanmış. Çık dışarı, yoksa bak senin o evini üflerim, püflerim, başına yıkarım demiş. Bir şey yapamazsın, benim evim sağlam demiş birinci domuzcuk. Ama kurt üflemiş, püflemiş ve domuzcuğun samandan evi uçup gitmiş. Ve domuzcuk dışarıda kalmış ve koştur koştur kurda yakalanmamak için hemen diğer kardeşinin tahta evine gitmiş.
Tahta evine saklanmış. İki kardeş tahta evin içinde korkuyla bakıyorlarmış. Kurt oradan hemen diğer evin yanına gelmiş. Domuzcuklar çıkın. Bak yoksa bu evi de yıkarım başınıza demiş. Ha. Demiş ikinci domuzcuk. Hayır, benim evim sağlam, yıkamazsın demiş. Siz bilirsiniz. Ve kurt derin bir nefes almış ve üflemiş, püflemiş diye tahtadan ev de uçuvermiş. İki kardeş yine dışarıda kalmışlar. Kurt hemen üstlerine atlamış ama bunlar kaçmışlar ve üçüncü abilerinin evine gitmişler korkuyla. Üçüncü abilerin evi taş olduğu için sağlammış. Kurt gelmiş. Bu ev mi beni durduracak zannediyorsunuz demiş. Evet, benim evim çok sağlam demiş üçüncü domuzcuk. Bu evi yıkamazsın demiş. Kurt derin bir nefes almış, üflemiş, üflemiş, üflemiş ama ne kadar üflese ev taş gibiymiş. Yerinden kıpırdamamış bile. Ve en sonunda nefesi kesilmiş kurdun. Ne yapsam acaba demiş. Bu domuzcukları nasıl yakalayabilirim? En sonunda bacayı görmüş. Demiş ben bu bacadan içeri girerim ve bunları yakalarım. Ama üçüncü domuzcuk akıllıymış. Demiş ki bacadan girecek, hemen ateşi yakmalıyım. Ve hemen ateşi yakmış. Bacadan giren kurt cumburlop ateşin üzerine düşmüş. Wow! Yapmış ve yana yana kaçmış. Ve domuzcuklar da kurttan kurtulmuşlar ve mutlu mutlu hey yaşasın kurdu kaçırdık demiş ve sevinmişler ve abilerine sarılmışlar. Ve abilerinin haklı olduğunu anlamışlar. Gerçekten sağlam bir ev yapmalıydık. Böyle uyuşuk uyuşuk bir günde evi yaptık, sağlam olmadı ve kurt bizim evimizi yıktı. Senin evin sağlam kaldı abicim. Senin sözünü dinlemeliydik demişler ve ondan sonra üç kardeş de abileri gibi taştan ev yapıp sağlam bir evleri olmuş ve mutlu mesut yaşamışlar. Hoşunuza gitti mi hikaye?
Ben çok korkmuştum.
He?
Ben çok korkmuştum ben.
Evet. Şimdi
Ama ben bunu yaparım.
evet, siz de peki oynatmak ister misiniz?
Evet, ben.
Ha?
Ben. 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 Ben.
Şimdi şöyle yapalım. Dur. Otur. Şöyle yapacağız. Şimdi biriniz birinci domuzcuk olacak.